Orduzumuzda Pınarbaşı bölgesinde yemek ve ekmek fabrikası altı ay önce başkanımızla ziyaret ettik. Deprem süresi boyunca günde üç öğün yemek yapılıyordu burada ve ekmek çıkarıyordu. yüz binden fazla yemek ve ekmek çadır kentlere, konteynerlere dağıtım buradan yapıyorlardı. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Bugün burada e, Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesinde bulunan Halk Ekmek ve Yemek Fabrikası'nın önündeyiz. Deprem boyunca gerekse belediyemizin sosyal tesislerinde, gerekse çadır kentlerinde, gerek konteyner kentlerde de e, bütün kalan insanlara buradan yemek gittiğini gördük. Aslına bakarsanız şehir bir öğretmendir. Şehrin şimdiki zamanı, geçmişi ve bir de geleceği vardır. Önemli olan bu ruhu yakalayabilmektir. İşte burada bu ruhu yakalayan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Selahattin Gürkan'ın öngörüsü. Biz buraya yaklaşık altı ay önce ziyaret ettiğimiz zaman başkanımızdan burada e, yüz binlerce bir yemek çıkacağını belirtiyordu. Belki de birçoğumuz diyecekti ki ya bu kadar yemek fabrikasının veyahut da bu kadar yemeğin e, ne anlamı var diyebilirdik ama burada bir öngörü var. Çünkü dünya devam ettiği sürece, insanoğlu hayatı devam ettiği sürece her türlü doğal afetlerle karşı karşıya gelmesi e, olağandır. Çünkü bugün belki bir sel olabilir, bir kasırga olabilir, bir depremi yaşadık. Aynı zamanda bir pandemi dönemi olabilir. Ama bu süreç içerisinde hazırlıklı olmak en anlamlı olandır, en elzem olandır. Ve bugün işte burada başkanımızın öngörüsü doğrultusunda gerek e, halk ekmek fabrikamız, gerekse yemek fabrikamız faaliyete geçmiş ve bugün biz altı Şubat'ta bir büyük bir afet yaşadık. Bu anlamda biz e, ilk günden itibaren Malatya Büyükşehir Belediye'mizin burada yemek fabrikasında e, hemen sosyal tesislerimizi açaraktan çadır kentlerde e, ve konteyner kentlerde bulunan insanlarımıza üç öğün sıcak yemek gitti. İşte burada biz Yemek fabrikasının daha çok önem önem arz ettiğini gördük. Bu ne demektir? Siz bir bu tesisi mesela diyelim ki böyle bir tesis meydana gelmemiş olsaydı, yapılmamış olsaydı bunun kurulumu zaten aylarca sürecekti. Belki de e, yıllar sürüyordu. Ama burada hazır olan bir yemek fabrikasının daha önceden planlanmış olması aynı zamanda e, Malatya için e, kazanım, büyük bir kazanım olduğunu görmekteyiz. Burada hizmetin kesinlikle ayrım yapılmadan herkese, her insana eşit bir şekilde hizmet ettiğini gördük. İşte Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Selahattin Gürkan'ın mesela bugün birçok sosyal tesisler yapılmıştır. İşte yollar yapılmış, e, sosyal tesisler yapılmış, gençlik merkezleri yapılmış. Bunlar belki diyeceklerdi ki ya bu kadar büyük gençlik merkezlerinin, şunların bunlar ne ihtiyacı var? Bugün bir tabiat parkında on binlerce insanımız deprem boyunca konakladı. Bugün bir belediyenin sosyal tesislerinde belki de altmış yetmiş bine yakın insanlarımız burada konakladılar. Nedir bu? İşte başkanımızın öngörüsüyle diye gelecekte meydana gelecek olayların anında insanları oraya yerleştirebilmektir. Bunu da işte e, öngörüyle beraber hareket ederekten başkanımız burada bir yemek fabrikasının biz altı ay önce dediğimiz gibi beraber gezdiğimizde burada yüz binlerce yemeğin bir anda çıkacağını söylediği zaman insanlara diyorduk ya bu kadar yemek öğünü nasıl olacak diye, ama depremde biz bunu gördük. Bu konuda Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Gerçekten şehrin ruhunu yakalayıp geçmişi şimdiki zamana taşıyıp şimdiki de geleceğe hazırlanmak buna denir. Bu konuda Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'a teşekkür ederiz.